Merhaba sevgili spor severler. Gün doğmadan Ankara ve İstanbul'dan kayak ve snowboardçular yola çıkıyorlar. Çünkü onlar en erkenden Kartalkaya'da pistte olmak istiyorlar. Biz de şimdi onlarla yola çıkıyoruz. Konumuz kayak.
Gentlemen, it's the body's countdown, the body counts down. Get around town, gentlemen, it's the body's countdown, the body counts down. We need someone, we need someone to go to jail for us, to go to jail for us. We need someone, we need someone to go to jail for us, to go to jail for us, to get around town. Gentlemen, it's the body's countdown, the body counts down. Get around town, gentlemen, it's the body's countdown, the body counts down.
Sevgili spor severler, Haydi Spora programı kış sporlarına Kartalkaya'da devam ediyor ve biz bugün kayağa başlıyoruz.
Baby, look at me and tell me what you see. You ain't seen the best of me yet. Give me time, I'll make you forget the rest. I got more in me, and you can set it free. I can catch the moon in my
Evet, kayağı tanımadan önce isterseniz bir hocamızı tanıyalım. Merhaba.
Merhaba, ben Ersin Ayrıksa. yetmiş dokuzdan beri kayak öğretmenliği yapıyorum. Bu sene otuz üçüncü sezonum olacak inşallah. Daha önce Uludağ'daydım on bir sene. Son yirmi, yirmi iki senedir de buradayım.
Peki siz nasıl eğitmen oldunuz?
Milli takımdan geldiğimiz için biz milli takım sporcularının birazcık daha kolay oluyor milli takımda yarışmış olanlar için. Ee, ama sonradan gelenler için bayağı bir meşakkatli yolu var. Önce antrenör birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe olmak zorundalar. Sonra kayak öğretmenliği sınavına girmeye hak kazanıyorlar. O böyle devam eden bir prosedür var.
Kayak nedir? Ne zaman ilk e, kayılmıştır ve bugüne nasıl geldi?
Kayıtlara göre ilk kayağı da yapan Türklerdir. Çana adıyla yapıyorlarmış. Karda yürüme amaçlı. Bu Orta, Orta Asya'da başlamış. Milattan önce dört bin yıllarına gidiyor tarihlere göre ve e, göçler sırasında İskandinav ülkelerine kadar gelmiş. Ama Avrupa'da on sekizinci yüzyılda başlamış kayak. E, O zamandan beri yapılıyor. on sekizinci yüzyıldan beri kayak yapılıyor. Ee, önce ulaşım aracı olarak.
Spor olarak mı, ulaşım aracı olarak mı?
Türkiye'de bin dokuz yüz on dörtte Haliç'te bir e, marangozhanede yapılan kayaklar sayesinde bunlar katırlarla Erzurum'a taşınıyor. Oradaki askeri birliklere eğitim veriliyor. Sadece otuz tane kayakçı, bu işi becerebilen kişi yetiştiriliyor. Bunlar da Kafkas cephesinde görevlendiriliyor. Öyle bir tarihimiz var. Ama e, biz de Kayak Federasyonu bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, otuz üç yılında, otuz dört yılında Kayak Federasyonu olarak değil, Dağcılık ve Binicilik Federasyonu olarak başlamış. Galatasaraylı bir e, öğretmen grubu bu işe öncülük etmiş, yapmaya başlamışlar. İlk sporcularımız olimpiyatlar olduğu için bin dokuz yüz otuz dokuz yılında sanıyorum e, isim değişmiş Kayak Federasyonu'nun, olmuş Dağcılık ve Kış Sporları Federasyonu olmak zorunda kalmış. Ondan sonra o devam edip gelmiş.
Peki e, şu an federasyona bağlı olarak e, kış sporlarında neler var?
Kış sporlarında bizde Alp disiplini ve kuzey disiplini olmak üzere ikiye ayrılıyor. Alp disiplininde e, bizim e, slalom, büyük slalom, e, süperci ve iniş olmak üzere dört tane branşımız var. Son yıllarda bu senede artık e, freestyle dediğimiz mogulda kayan kayakçılar da oluşacak inşallah. Bir de snowboard'umuz var. Snowboard da kendi içinde ayrılıyor tabii. Bir de kuzey disiplinimiz var. Onu da kuzey disiplinindeki arkadaşlar herhalde size anlatacaklar.
Siz tekrar bahseder misiniz?
Kuzey disiplininde de e, biatlon var. Yani tüfekle atış, o da bu sene yeni kuruldu. Ee, bir de normal mukavemet kayağı koşusu var. Onlar da kendi içlerinde birkaç bölüme ayrılıyorlar.
Şimdi biz birazdan e, abiniz oluyor galiba. Abiniz mi kardeşiniz?
Kardeşim benim.
Biz birazdan kardeşinizle tanışıp ondan ders alacağız. E, siz abi kardeş beraber çalışıyorsunuz. E, beraber mi başladınız kayağa?
Beraber başladık sayılır. Ben önce başlamıştım, biraz ondan büyük olduğum için. O beni takip ederek, taklit ederek <laughs> arkamdan geldi. Siz ondan başlayacaksınız. Sonra ben de devralacağım.
O bize ilk olarak neler gösterecek?
Önce size kayağın taşımasını, temel duruşunu, neler yapmanız gerekiyorsa daha kayağa başlamamış sıfır birisi olarak tanımanız gereken tanıtımların hepsini yapacak size. Düz kaymayı yapacaksınız. Ondan sonra kar sapanı dediğimiz kayağın temeli, anası, frenleme sistemi, onu yapacaksınız. Ondan sonra da ben inşallah size devam edeceğim.
O zaman tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler. Evet sevgili spor severler, biz şimdi kayak öğrenmeye gidiyoruz.
I know a guy who's tough but sweet. He's so fine he can be beat. He's got everything that I desire. Sets the summer sun on fire. I want candy.
Evet sevgili izleyenler, artık kayak dersine başlayabiliriz ve bunun için Babylift'in oradaki pistteyiz. Yanımda da hocamız var, merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz önce?
Merhaba efendim. Tabii ki kayak öğretmeni Ahmet Ayrıksa. on üç yıldır Kartalkaya'da öğretmenliğimi sürdürüyorum.
Hı hı. Toplam kaç yıldır kayak yapıyorsunuz ve eğitmensiniz?
Daha önce on yılda Uludağ'da eğitmenlik yaptım. Yaklaşık yirmi üç yıldır kayak öğretmenliği yapıyorum.
Hı hı. Peki bugün e, derse nasıl başlıyoruz? İlk başta neler öğreneceğiz ve sonra nasıl devam edeceğiz?
Önce kayak e, detaylı bir spor olduğu için malzemelerle başlayacağız. Doğru malzeme, doğru kayak, doğru giysi olarak bunları tamamladıktan sonra kayak dersine başlayacağız ki kayağı daha çabuk, daha iyi bir şekilde öğrenebilelim. Ayakkabılarımız özellikle çok önemlidir. Ayak sivil ayak numaramız kaçsa, kaç numara giyiyorsak o numaranın birebir aynısını kullanmamız gerekiyor. Elbiselerimiz de soğuğa korunaklı olmalı ki üşümeden rahat bir şekilde kayağımızı yapabilelim.
Hı hı.
Gelelim kayağımıza.
Evet.
Kayak boyumuza uygun bir şekilde olmalı. Boyumuza nasıl ölçüsünü alabiliriz? Ayakta durduğumuz zaman kayağımızı boyumuza ölçtüğümüz zaman ya çenemizde alın kısmımızın ortasında bir yerde olmalı. Evet, aynı sizinki gibi. Benimki bakın alının ya da burada olabilmeli. Şimdi kayağı tanımakla dersimize başlayacağız.
Tamam.
Önce kayağın özelliklerini ben anlatmaya çalışayım size. Bakın kayağımızın üst kısmında iki tane bağlama var. Buna ön bağlama diyoruz. Ayakkabımızın burun kısmını tutmaya yarıyor. Buna da arka bağlama diyoruz. Ayakkabımızı kayağa kitlemeye yarıyor. Aynı zamanda bağlamalar kilolarımıza göre ve kayış seviyemize göre de ayarlanıyor. Gelelim arka bağlamaya. Arka bağlamada önemli bir unsur daha var. Buna stoper diyoruz. Arka bağlamaya ilave.
Hı hı.
Stoper biz kayağın üstünde olmadığımız zaman kayağın yanımızdan uzaklaşmasını engelliyor. Buna stoper diyoruz.
Ha.
Kayağın üstünde olmadığımız zaman kayağın fren sistemidir.
El freni gibi.
Heh. Şimdi gelelim kayağın alt kısmına. Bakın kayağımızın alt kısmında preslenmiş plastik var. Karda kayabilmemizi, hızlanmamızı sağlamak için. Ama kenarlarında da bakın iç ve dış kenarlarında da bıçak gibi keskin çelikler var.
Çelik.
Bu çelikleri kayağı kontrol edebilmek için göstereceğim hareketlerle, egzersizlerle kayağı kontrol etmeyi öğreneceğiz.
Hı hı.
Ve bu çeliklerle kayakları kontrol ediyoruz. Ve kayağı her zaman eldivensiz tutmaya çalışmayalım.
Keser.
Evet. Şimdi kayak giymeyle başlayacağız. Kayağı ayağımıza nasıl takacağız?
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Kayaklarımızı bakın birbirine paralel şekilde düz zeminde yan yana koyuyorum. Ayakkabımla arasında girebilecek açıklıkta koyuyorum. Bakın şu. Evet. Sonra batonlarımdan destek alacağım.
Batonlarımı elime alıyorum. Destek alıyorum batonlarımı elime.
Hı hı.
Sonra kayağımın ortasına herhangi bir ayağımdan giriyorum. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Ayakkabımı kayağa kilitlemeden önce, fiksasyona bağlamadan önce ayakkabımın altında kar olmamasına dikkat edeceğim. Bakın karı temizlemek için nasıl yapıyorum?
Nasıl yapıyoruz?
Bakın ön bağlamayı ayakkabımı paspasa sıyırır gibi topuktan uca doğru sıyırıyorum.
Hı hı.
Kar yokmuş. Bağlamaya önce burun kısmını takıyorum. Sonra topuğumu ortaya getirecek şekilde bütün beden ağırlığımı topuğuma bastırdığım zaman bakın bu sesi duydum. Kayak ayakkabıma kilitlenmiş oldu, sabitlenmiş oldu. Emin olmak için yere bir dokundurarak bunu kontrol altına almış oluyorum. İkinci bir ayakkabı temizleme şeklimiz nasıldır? Yine batonlarımdan destek alarak ayakkabımı kaldırıp ayağımı öbür dizimin üstüne koyup boşta kalan batonumla ayakkabımın altındaki karları da bu şekilde de temizleyebilirim.
Hı hı.
Batonum da yoksa bu sefer bağlamaya sürerek de yapabilirim.
I'm the obsessor, holding your hand. It seems you have forgotten about your man. Alone in the darkness, my bed's a different land. Your touch intense.
Evet, şu an Kartalkaya'da mavi pistlerden bir tanesinin ortasındayız. Yanımda da iki tane kayakçı var. Merhaba. Önce bir adınızı öğrenebilir miyim?
Cem benim ismim.
Leyla.
Peki siz ne zamandır kayıyorsunuz, kayak yapıyorsunuz?
Ee, ben yaklaşık yirmi senedir kayak kayıyorum.
Nasıl başladınız?
Ee, Uludağ'da başladım o zaman. Ee, yavaş yavaş her sene e, devam ettim.
Şu an kızınızla beraber buradasınız.
Onu da ben başlattım zaten.
Kaç yaşında başladın?
Herhalde üç.
üç. Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> üç beş yaş arası.
Bayağı küçük yaşta. Zor oldu mu?
Yani şey, hocalarla beraber babam da öğretti. Güzel. <laughs>
I come home in the morning like my mother said, when you gonna live your life right? Oh, mama dear, we're not the fortunate ones, and girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun.
En önemli noktaya geliyoruz. Kayağımızın üzerinde duruş pozisyonumuz çok önemli. Eğer doğru pozisyonu yakalarsak, doğru durmayı refleks olarak alışkanlık haline getirirsek kayağı daha çabuk, daha kontrollü, daha e, kolay bir şekilde öğrenebiliriz. Ama yanlış durursak kayak ne olur? Kontrol edemeyiz. Hareketleri doğru bile yapsan kayağı kontrol etmekte zorlanırız ve öğrenmemiz de gecikir. O yüzden buna çok önem veriyoruz. Kayağın üzerindeki duruş pozisyonumuz mutlaka ne olacak? Doğru olacak. Şimdi ben bu doğruyu size göstereceğim. Nasıl durmamız gerekiyor? Şimdi bakın.
İzleyin beni. Kayaklarımın biri birbirine olan açıklığı doğal açıklık. Yani kalça genişliğimizde tutuyoruz. Tamam mı? Sonra ne yapacağız? Dizlerimizden aşağıya olan kaval kemiklerini dizlerimizi bükerek ayakkabının ön koluncuğuna yaslanıyoruz. Yani şu. Zaten ayakkabı bizi öyle durmaya zorluyor. Öyle dizayn edilmiş. Tamam mı? Bakın şu. Şu duruşu yapıyorum. Hafifçe belimden de öne doğru hafif bükülme yapacağım. Ki bütün beden ağırlığım ayakkabının orta, kayağımızın orta merkezinde olsun. Kayağımızın orta merkezi neresi? Ayakkabımızın burun kısmı, uç kısmı. Tamam, yani ön bağlama. Şu kısım.
Ayağımın ortası değil.
Ayağın ortası değil. Kayağımızın orta kısmı, tam orta kısmı burasıdır. Beden ağırlığımız da orada olmalı. Bakın şimdi ben bir şekil oluşturacağım batonumla. Bakın ayakkabımın ucu, sonra dizim dayandı. Sonra bakın omuzuma bakın. Omuzum da aynı noktaya gelmiş oluyor. Bakın şu. Şu doğruyu yakalamalıyım. Evet. Kayak kaymaya başladığımız zaman aynen doğru. Evet. Kayak kaymaya başladığımız zaman özellikle şunu mutlaka muhafaza edeceğiz ve kontrol etmeye çalışacağız ki rahat kayabilelim. Evet.
Understand she's a force of nature. Contraband hiding deep inside her soul. Exercising her will to lose control. She lets go. A common man, he don't stand a chance though. Wonderland pulling out his end though. Oh, no way to save someone who won't take the road and just let's go. One man stands the edge of the ocean, a beacon on.
Kayak üzerindeki duruş pozisyonumuzu öğrendik. Şimdi kolaydan zora doğru egzersizler yapacağız. İlk yapacağımız egzersiz bacak kaslarımızı ısındırmak ve kayağın ağırlığını hissedebilmek için. Şu bakın. Önce dizlerimi yavaşça bükerek kayak uçları yerde önce arkasını kaldırıp koyuyorum. Sonra sol ayağımı kaldırıp koyuyorum. Şu yerimde sayıyormuş gibi. Her seferinde birazcık daha yukarı çekmeye çalışıyorum. Evet. Çok güzel. Aynı bu şekilde kayaklarını yaparken, bu hareketi yaparken kayakların paralel olmasına da özen gösteriyoruz. Evet. Bitirebiliriz. Sonra baton uçlarını boşa alarak ellerimizin dış kısmıyla eğilerek ayakkabının ucuna dokunup kalkıyoruz. Bu da bel kaslarımızı birazcık ne yapıyoruz? Spora hazırlamış oluyoruz. Birkaç kez de bunu yapıyoruz. Evet. Evet. Şimdi üçüncü egzersizimiz baton uçlarını yine boşa alarak sadece kayaklarımı arkasını zıplatacağım ama önce öne doğru birazcık küçüleceğim, aşağı doğru küçülüp sadece arkalarını zıplatıyorum. Evet.
Öne doğru durabilmişiz diye, durabilmiş miyiz diye ona bak bakıyorum. Evet, çok güzel. Eğer bu hareketi yaparken ağırlık tabanlarımızda ise bakın kayak öne doğru böyle bir kayma yapar, değil mi? Eğer doğru durmuşsak sabit durabiliyoruz. Çok güzel. İşte bu. Demek ki öne doğru durmayı becerebilmişiz. Evet. Sonraki egzersizimiz dizlerimizi bakalım bükebiliyor muyuz? Önce dizlerimizi sol tarafa hafifçe büküp yavaş yavaş, sonra düz taban üzerine, sonra aksi istikamete büküyoruz. Evet. Bu. Batonlarından destek alabilirsin bu harekette. Evet. Yeterli. Evet. Şimdi yapacağımız dördüncü egzersizimiz kar sabanı. Bakalım kar sabanını yerimizdeyken egzersizini zıplayarak yapabilecek miyiz? Kar sabanının anlamı ne? Kar sabanı demek kayağın hızını azaltma, hızımızı sabitleme ve hatta bizi durdurmaya ve sonraki aşamasında çok iyi yaparsak sağa sola dönmemize de yardımcı oluyor kar sabanı, tamam mı? Ben birazcık şöyle ileri doğru çıkacağım. Daha rahat görebilirsiniz diye. Siz bakın kayaklarım yine doğal açıklıkta. Bakın öne doğruyum. Zıplarken kayaklarımın arkasını açacağım. Sonra tekrar zıplarken paralel duruma getireceğim. Evet. Çok açı demek çok fren demek. Küçük açı demek küçük fren demek. Evet. Evet. Yalnız uçları birbirine değmeyecek. İşte bu. Evet, evet. Son bir kez daha yapın. Çok iyi. Tamam, işte bu. Evet. Ama bunu kaymayı öğrendiğimiz zaman zıplayarak değil, karı süpürerek, yani ittirerek, kayağımızı ittirerek yapacağız. Aynen böyle, evet. Şimdi kayak üzerinde düz yürümeyi ve kendi eksenimiz etrafında küçük adımlarla dönmeyi öğreteceğim. Önce isterseniz kayak üstünde küçük adımlarla sağa sola dönmeyi göstereyim. Bakın şöyle ben hafif ileri doğru çıkacağım, daha rahat görebilirsiniz diye. Bakın sağ veya sol ayağımla başlayabilirim, hiç fark etmez. Bakın şu küçük adımlarla ne yapıyorum? Kendi eksenim etrafında istediğim tarafa ne yapıyorum? Dönebiliyorum. Bu hareketleri yaparken kayak uçlarına fazla bakmayacağız. Döneceğimiz yere, yürüyeceğimiz taraflara doğru bakabiliriz. Evet. Eğer büyük adım atarsam yanlış adım atmış olurum. Kayaklarım birbirine bastığı zaman dönmem zorlaşır. Evet.
Ee, merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Ee, merhaba, ben Naz. Ee, Ankara'dan geliyorum. Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum.
Hı hı.
Buraya sömestr tatili olduğu için geldik. Bu kadar.
Ve senin tercihin kayak. Sen ne zamandır kayak yapıyorsun?
Ee, dört yıldır falan yapıyorum.
Sen nasıl başladın?
Ee, yine arkadaşlarımla lisedeyken okul gezisine gitmiştik Uludağ'a. Orada başladım.
Ee, nesini en çok sevdin?
Ee, nesini en çok sevdim? Hani yani böyle değişik bir şey. Normal hayatta yapamayacağın hani türden bir spor. Böyle daha özgür hissediyorsun kendini. O yüzden e, yani sevdim bunu.
Nothing changes on New Year's Day.
Evet sevgili izleyenler, şimdi Ahmet Hoca ile kayak dersine devam ediyoruz ve bir sonraki aşama yürüme.
Evet. Kayaklarımızdan en kolay şekilde nasıl yürüyebiliriz? Bunu gösteriyorum Derya Hanım. Bakın. Kayaklarımı yerden sürerek dizlerim bükük. Sağ kayağım ileri geldiği zaman sol batonum, sol kayak ileri geldiği zaman sağ batonumla
Ayakları hiç kaldırmıyoruz değil mi?
yürümemize hiç kaldırmadan yerden sürerek yavaş yavaş yürüyoruz. Ve yürümeyi yaparken kayak uçlarına bakmayıp yürüyeceğimiz istikamete doğru yürüyebiliyoruz. Evet. Düz yürümede bu. Bakın küçük adımlarla tekrar döneceğim istikamete doğru bu şekilde de dönebilirsiniz. Küçük adımlarla. Evet. Siz de yapın. Evet. Tekrar başladığımız noktaya doğru yürümeye çalışın. Kayaklarınızı kaldırmadan yerden sürerek küçük adımlarla. Evet. Ve bu yürüyüşü yaparken gideceğiniz yere bakın. Evet.
Başlangıç noktasına döndük.
Evet. Şimdi eğime doğru olan yürümemizi yapacağız. Yani merdiven adımı yürüyüşü ya da tırmanışı.
Hı hı. Yukarı doğru.
Bunu eğimlerde yapmak zorundayız. Çünkü eğime doğru düz yürüyemeyiz. Düz yürümeye çalışırsak kayaklarımız geri kayar, değil mi? Kontrollü bir şekilde eğime doğru tırmanabilmek için ve merdiven adımıyla yavaş yavaş tırmanmayı göstereceğim. Onu da eğimde yapmak zorundayız.
Tamam.
Şimdi eğime doğru yürümeye başlayalım. Evet.
Yürüyelim tekrar.
Küçük adımlarla eğime paralel duruma geliyoruz. Tırmanacağımız eğime paralel duruma geldik. Ve rahat tırmanabilmemiz için eğime doğru olan tarafa dizlerimizi hafifçe büküyoruz. Eğimin durumuna göre eğim çoksa çok bükeceğiz, azsa az bükeceğiz. Şu anda az eğimdeyiz. Ne yapıyoruz? Dizlerimizi az büküyoruz ve paralelliğini bozmadan yukarı doğru tırmanmaya çalışıyoruz.
Az büküyoruz.
Evet. Aynen bu şekilde. Çok güzel.
Çok fazla böyle yukarı çıkacaksak eğer yorucu olabiliyor galiba.
Evet, birazcık yorucudur. Ama kayağı kontrol etme, kenarları öğrenme açısından bu tırmanma bizim için çok önemlidir.
Hı hı.
Evet. Buna özen gösteriyoruz çünkü.
Eğimin üst kısmına geldik.
Evet.
Böyle tekrar aşağı iniliyor mu?
Evet, aynı şekilde de kontrollü bir şekilde aşağı doğru da inebilirsiniz. Ama şimdi biz kayarak inmeye çalışacağız çünkü kayağı öğreniyoruz değil mi? Evet.
Evet.
Şimdi eğimden merdiven adımı tırmanışıyla eğimin üst noktasına gelmiş olduk. Şimdi buradan kayaklarımızı kontrollü bir şekilde küçük adımlarla kayacağımız istikamete çevireceğiz.
Tamam.
Önce ben yapıyorum, izleyin bakın. Çok geri gitmenize gerek yok.
Döndüğümüz an e, kaymamamız lazım.
Evet, küçük adımlarla, evet, küçük adımlarla bakın ne yaptım? Kayağımı kayacağım istikamete çevirdim. Yani düşey doğrultuya çevirdim.
Hı hı.
Kaymadan önce neye özen göstereceğim, dikkat edeceğim. Kayak üzerinde duruş pozisyonum doğru mu? Bakın dizlerim önde, hafif belimi de öne doğru büktüm. Bedenim sabit. Her iki kayağımda eşit ağırlık ve kayaklarımın birbirine olan açısı da doğal açıklık dediğimiz kalça genişliğimiz olacak.
Tamam.
Batonlarımızı şimdi bıraktık. Neden bırakıyoruz? Çünkü dengemiz daha çabuk oluşsun. Onlara güvenerek değişik hareketler yapmayalım diye. Bakın ellerimi de arkama bağlıyorum. Sabit duruyorum ve hafifçe ileri doğru, eğime doğru kayaklarımı kaymaya bırakıyorum.
Tamam.
Her iki kayak, bir şey yapmıyoruz şu anda.
Duracağımız zaman ne yapıyoruz?
Kayak kendi kendine düzlükte duracak. Her iki kayağımda eşit ağırlık var. Şimdi aynısını siz yapmaya çalışın. Bravo. İşte buna düz kayma diyoruz. Sonraki tırmanışımızda kar sabanı, kayağı durdurmayı öğreneceğiz.
Tamam.
Evet. Tekrar tırmanıyoruz.
Tekrar merdiven şeklinde çıkıyoruz.
Nasıl? Merdiven adımı tırmanışıyla.
Go to Hawaii, Hawaii, straight to Hawaii. Do you wanna come along with me?
Evet, tekrar üst noktaya geldik. Kayaklarımızı tekrar düşeye çevirdik kayacağımız istikamete. Bu sefer düz kayıp kayaklarımızın durmasını beklemeden kayakları kar sabanıyla biz durduracağız. Nasıl yapacağız onu? Gene aynı şekilde bak dizlerim önde, hafif öne doğru bükülüyorum. Bedenim, büstüm sabit, ellerim arkamda. Kayaklarım kayacak. Kaydıktan sonra her iki kayağımı eşit miktarda, eşit kuvvette yanlara doğru
Açıyoruz.
kar sabanı yaparak kayağımı durduruyorum.
Şimdi ben geliyorum.
Evet.
Evet, merdiven yürüyüşüyle tekrar yukarı geldik. Peki e, normal piste geçene kadar baby pist, baby lift'in pistine ne kadar süre geçiriyoruz? Tabii bu her kişiye göre değişir ama.
Tabii bu kişiye göre değişir ama çoğunlukla ikinci saatte baby lift'e geçebiliyoruz.
Hı hı.
Yani lift kullanmaya başlıyoruz. Sonra da üçüncü saatten sonra da ne yapıyoruz? Daha uzun kaymaya, daha büyük pistlere gidebiliyoruz. Genellikle kayakçılar üçüncü veya dördüncü saatten sonra kendi başına kayabiliyorlar.
Kayabiliyorlar. Teşekkür ederim hocam. Yarın ben dersime devam ediyorum ama bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Size mutlaka kendinize göre bir spor dalı bulun ve bir an evvel başlayın. Mutlu ve sağlıklı bir yaşam için hep beraber Haydi Spora diyelim. Görüşmek üzere.
Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mister Know It All. I close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I share this lonely view.